Merhaba değerli dostlar. Uzun zamandır çekim yapamadık. Şehrimizde Manavgat'ta olan, Antalya Manavgat'ta olan yangınlardan dolayı paylaşım yapamadık. Kusura bakmayın arkadaşlar. Yangınlar da cumartesi itibariyle kontrol altına alındı ve yağışlar başladığı için tekrardan bilgi vermek isterim size. Şu an Toyota bayindeyiz. Antalya Bakırcılar bayinde. Fiyatlar hakkında sizlere bilgi vermek istiyorum. Şu şekilde bir aracımız var. Corolla Dream Paket. Dream paketler arkadaşlar 290 lira civarında fiyatları. Buraya da ne yazmışlar? Renk farkı falan yazmışlar. Ama şu anda 309 yazmışlar ama 290 bin lira gibi bayideki satış elemanı verebildiğini söyledi. Yine hibrit modelleri var. Burada yine hibrit modellerini gözlemleyebiliyoruz. Vision paket arkadaşlar yok. Vision paket bayinin elinde yokmuş. Fiyatlar biliyorsunuz 229 bin lira açıklandı. Ama çoğu bayide Vision paketi görmek imkansız. Bayinin söylediği şu. Bayiye zaten 3 tane 5 tane arasında geliyormuş stoklarda ay bazında. Gelen paketlerde de 229'dan yardımcı olamıyorlar. Onunla ilgili aksesuar paketi ekleyip satabiliyorlarmış. Bu da bilginiz olsun. Yaklaşık 15 bin lira kadar çelik jant, multimedya, park sensörü gibi opsiyonlar koyarak Vision pakette 245 bin lira bandında veriyorlar. Arabasını satmak veya almak isteyenler için bu bilgileri sizinle paylaşayım. Yani bayide de olsa, araba olsa bile bunun üzerine aksesuar paketi koymadan arkadaşlar satamıyorlar. Bu şekilde Ağustos ayı piyasasını sizlere iletmiş olayım. Dream pakette tabi fiyattan dolayı bir yavaşlık var. Vision pakette yok satıyor. Tabi fiyat uygun olduğu için, aradaki bant 50-60 bin liraya vardığı için bu bantta yok satıyor. O yüzden aksesuarla satıyorlar. Bu şekilde bilginize.